Selam YouTube. Ben Can. resqwuel kanalına hoş geldiniz. Yanımda Arap Kuat Sabri var. Hoş geldin.
Herkese selam arkadaşlar. Hoş bulduk.
Selam. Ne haber? Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Seni yapacağım
Tövbe yarabbim ya.
şimdi bu Roblox'un oyun modunda tamamen takım arkadaşlığı var. Yani sen bana yardım edeceksin, ben sana yardım edeceğim.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi <laughs> başlayalım gel. Lan bu benim eski şeyim lan. Baksana.
Geldim.
Kanka bu benim eski şeyim. Neyse geç.
Gördüm. Kanka gel. Niye yaptın böyle bir şey?
<laughs> Aç.
Biri bana arkadaşlık isteği atmış lan, kabul edeyim mi?
Bana da atmış.
<laughs>
<laughs> Sattın lan onu. Geç geç. Ya <laughs> oğlum tam burada attı lan beni.
Her şey karşılıklı.
Oğlum ben sen bilerek mi yaptım?
Evet.
Ulan
Neyse adamı da bekleyelim.
gel. Ulan öyle olsun.
Arap.
Şimdi burada nasıl bir şey? Bu ne yani? Şimdi ben geçeceğim. Sen de oradan geç.
Geçtim. Kafaya çık kafaya.
Çık.
Merdiveni açtım. Merdivenden gelin.
Dur, tamam sakin olun. Aç. Geç.
Geçiyorum. Bırakma sakın.
Tamam.
Yeşili açacağım.
Şunu bekliyorum ben. Ben geçiyorum. Size çağıracağım.
Ben de geçeyim. Önce kırmızı. Neyse geçeyim. Yeşil aç.
Şimdi sen.
Sarıyı aç. Şimdi ben önce kırmızıyı açacağım.
Şimdi evet. Önce sen kırmızı mavi aç.
Kim öldü?
Şöyle ya. Ami var ya Ami.
<laughs>
Şimdi aç.
Geçtiniz mi?
Evet. Yeşil aç. Ya düştü o yine ya. Aç yine.
Tamam bekle. Seninkini açayım da o gelir şimdi.
Tamam. Şimdi ona kırmızı açıyor. Sen mavi aç.
Tamam.
Neyse geldi.
Önce kırmızı. Ne diyor? Ha, zıplayacağız. Tamam. Şeyi aç. Mavi. Mavi aç.
Aşağı indim dur.
Oğlum.
Ya bak.
Lan.
<laughs> Dur bekle ben yapayım dur.
Bak önce kırmızı. Sonra mavi.
Tamam.
Mavi aç.
Bekle adam gelsin ya.
Şimdi yeşil aç.
Yeşil mi sarı mı?
Sarı sarı işte. Ya şu amiye bakarken kafam karışıyor. Yeşil aç. Tamam. Şimdi sen kırmızı açıyorsun.
Dur sarıyı açayım da şuna geçsin. Geçsene. Neyse.
Ya sen gel. Ben açarım.
Atlayamadım.
Oğlum <laughs> hadi lan.
<laughs> Tamam geliyorum. Maviyi aç.
Açtım Arap Sabri.
Sarı.
Açtım. Tamam. Hallettik ha. Önce mavi. Kırmızı. Sarı. Yeşil. Tamam. Önce mavi.
Maviyi aç. Gelmiyor mi herhalde?
Evet gelmiyor. Gel. Tamam. Eyvallah ya. Arap. Sarı. Oğlum az kalsın düşecektim. Şimdi ben açacağım. Ay çıkmış oyundan amin.
98 arası.
Neyse boşver ya. Adam o kadar yardım ettik.
Evet. Lan bari para ödeseydim.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Boşuna mı adama yardım ettik oğlum?
Evet.
Hadi hadi hızlı ya.
Biraz öyle oldu da bir şey olmaz. Geldim geldim.
Allah Allah. Oğlum seni mi bekleyeceğiz? Ne diyor?
Maviden gir. Mavi oldum.
Ben kırmızıdan gireceğim galiba. Farklı farklı olacağız. Biri mavi, biri kırmızı.
Ha. Sen kırmızı ol, sen kırmızı da ölmeyeceksin. Dur dur oğlum, ben senin üstünde geçeceğim, gel.
Şimdi
Dur böyle.
geldim.
Yürü. Tamam. Şimdi gel.
Ben bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Gel.
Ne?
Öldüm.
Nasıl oğlum? Bu nasıl oldu? Sen gelmiyor.
Geliyorum.
<laughs>
<chuckles> Ya buradan atlayamaz mıyız? Tam en uçta dur sen.
At.
En uçta, diğer uçta dur.
Bak ben burada durayım.
Biraz daha git.
Bak ben burada.
Biraz daha git. Biraz daha git. Biraz daha.
Yani oğlum sen nasıl buraya zıplayacaksın? Ben bak ben burada durayım. Sen kafama çık. Ondan sonra zıpla.
Tamam. Tam burada mı duruyoruz?
Lan çok ileri gittin ya. Şimdi ne yapıyoruz? Gel. Çık. Kafanı.
Mavi açtım atla oraya.
Açtım kırmızıyı.
4 saniye var. 5, 3. Ben mi geç?
Sen de geçmek için süreli yapmışlar.
Vallahi ya.
O ne lan öyle? Sen neredesin lan?
Geliyorum.
Aşağı düştün.
Ok diğer tarafı gösteriyordu.
Oğlum bir şey yürüyor lan.
Aynen lan.
Anahtar büyük ihtimalle oluyor. Aldım anahtarı. Ha bunu açacağım. Kanka bu. Gel.
Geldim.
Şimdi bu büyük ihtimalle oraya takılı kalmış ha.
Aynen.
Yürümesi lazım. Sen yukarıda dur, ben aşağıda olayım.
Maviye bas.
Tamam tamam.
Kırmızı mı? Ha ben mi yukarıda durayım? Dur.
Yok yok tamam ya, ben durayım o zaman. Sen neredesin?
Tamam. Yok yok ben durayım gel.
Mavi.
Gel gel.
Yok. Aç.
Neredesin?
Mavinin önündeyim. Oğlum geçilmiyor lan.
Dur bekle. Geçtin zannettim ben lan hemen geçtim.
Ha şimdi tamam geç. Yeşil.
Geldim. Sarı galiba.
Sarı. Kırmızı. Mavi. Tamam.
Şimdi sen mi aynısını yapacaksın?
Yok ben sana burada açıyorum gel. Koşuyor bak.
<chuckles>
Önce ben.
Tamam.
Sen geç yani.
Ha.
Basın.
Kırmızı. Lan
Oğlum sen nasıl öldün?
kenardaki kırmızıya çarptım ya. Dur sen geç önce.
Ha.
Po twojej pysznej zupie.
<laughs> Yandaki kırmızıya çarpma, ortadakine. Hı.
Mavi. Kırmızı. Mavi aç. Kırmızı. Tamam. Şimdi önce kırmızı. Açtım gel.
Mavi. Kırmızı. Mavi.
Açtım.
Kırmızı.
Gel.
Tamam geldim.
Buradan ne abi? He.
Yine üst üste çıkacağız.
Olmadı lan.
Gel.
Tamam gel. Olmadı lan.
Yeniyim kardeşim bu oyunda biraz bekle.
Hadi lan. Arap Sabri.
<laughs> Sen <laughs> ya,
<laughs>
gel buraya gel. <laughs> Düştüm.
Gel. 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 Olmadı.
<laughs>
Uy, zıpla.
Zıpladım tamam.
Tamam. Gel.
Galiba bitti.
Oğlum, bu ne lan? Şş.
Ne oluyor lan?
Oğlum biz bunu nasıl vuracağız? Bir şey yok bizde. Ha. Bir aç. Bir bir. Arap. Bir aç.
Ne?
Bir bir yap bir. Sayı olarak. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun yanında yanında?
<laughs>
Hadi at kaldı. Oğlum, <laughs> öleceksin lan. Tamam.
Yok lan ölmem ben.
Ha bak bak. Kapı çıktı gel. Aa bak bitirdik ha. Neyse bir sonraki bir videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.